İstanbul seni hapsetmiş. Eski bir varlık kaybetmiş. Yüzlerce binlerce insan aman Allah hep bu besteyi söylemiş. Yüzlerce binlerce insan aman Allah hep bu besteyi söylemiş.
Hiçbir cebre ve istibdata boyun eğmeyin. Sadece zaferlerimizle değil, hürriyete bağlılığımız ve ilkelerimizle de gönüllere girin. Unutmayın.
Fenerbahçe onu kuran bizlerin değil, milletin Fenerbahçesidir.
Mondros'la terhis oldun. Savaşa Konstantinopol'da mı devam ediyorsun?
Bu şehrin adı İstanbul. Topraklarımıza gelen de sizlersiniz.
Bu millet onuru için direnir. İstiklali için mücadele eder. Yaşasın hürriyet! İşgal devletleriyle yapacağınız müsabakalar milli hisleri hareketlendirir. Burada yeşeren umut 7'den 70'e memleketin her tarafına, her köşesine yayılır.
Askerimiz Yunan'a karşı büyük bir muharebeye hazırlanıyor. Biz de burada hazırlanacağız onlar için.
Vatan bir bütündür, parçalanamaz. Efendiler, milli hudutlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz.
Memleket yanarken bizim futbolla kime ne gibi bir faydamız dokunabilir ki?
Bu maçların gayesini biliyorsunuz. Vakit birlik olma vaktidir.
Askerimiz Yunan'a karşı büyük bir muharebeye hazırlanıyor. Biz de burada hazırlanacağız onlar için.
Dedim ya hatırlı dostlarım var diye.
Attığınız her gol kurşun olacak. Tuttuğunuz her top vatan müdafası. Hadi göreyim size.
Ey Türk! 700 yıllık şanlı tarihin ağlayan minareleri altında yemin ediniz.
Unutmayın, zafer, zafer benimdir diyebilenin, muvaffak olacağım diye başlayabilenindir.